İnsanlar imanlarına göre, düşünce yapılarına göre, hayat tarzlarına, yaşam biçimlerine göre gruplaştırılacak ve onlarla birlikte, yani kimin hayat tarzı kiminkilere benziyorsa, kimin kılık kıyafeti kiminkilere benziyorsa, kimin dünya anlayışı kiminkilere benziyorsa, onlarla bir grup olup insan mahşer yerine onlarla birlikte getirilecektir. Nasıl? Bunlar biracılar, bunlar zinacılar, bunlar kumarbazlar, bunlar faizciler, bunlar laikler, bunlar demokratlar, bunlar kemalistler, bunlar Budistler, bunlar Şintoistler, bunlar şeytan taraftarları, bunlar Firavuncular, bunlar Nemrutçular diye insanlar gruplaştırılacakmış. Kimin ameli kimlerin ameline benziyorsa, kimin hayat tarzı kimlerinkine benziyorsa, onlar birlikte bir grup, grup olup mahşer yerine mahkeme-i kübraya birlikte gideceklermiş. Üçüncü anlamını da söyleyeyim. Buradaki imam kelimesinin üçüncü anlamı da peygamberler demektir, liderler demektir, önderler demektir, örnekler demektir. Öyleyse her bir insan kimi peygamber bilmişse, kimin peşine takılmışsa, kimi lider bilmişse, kim kimin arzularına göre bir hayat yaşamışsa, kim kime benzemeye çalışmışsa, kim kimlerle birliktelikte izzet ve şeref görmüşse, kim kimin yasalarına göre bir hayat yaşamışsa, kim kimi razı etmeye çalışmışsa, kimin önderi kimse, kimin lideri kimse, işte onlarla birlikte mahşer yerine gitmek zorunda kalacak. Adem Aleyhisselam kendilerine iman eden çocuklarıyla birlikte mahşer yerine giderken, Nuh Aleyhisselam kendisine iman eden, gemiye binen, peygamber rehberliğinde bir hayata yürüyen, peygamberin kaptanlığına evet diyen, peygamberle beraberlikte izzet ve şeref duyan, gemiye binen müminlerle birlikte mahşer yerine giderken, topluma uyanlar, helak olmuş toplum peşi sıra gidenler, onlar da o toplumla birlikte mahşer yerine gitmek zorunda kalacak. İbrahim Aleyhisselam kendisine iman eden müminlerle birlikte mahşer yerine giderken, Nemrud'a tabi olanlar, Nemrud'u izleyenler de Nemrut'la birlikte mahşer yerine gitmek zorunda kalacak. Musa Aleyhisselam kendisine iman eden İsrailoğullarıyla birlikte mahşer yerine giderken, Firavunları izleyenler, Firavunlara tabi olanlar, Firavunların yasaları istikametinde bir hayat yaşamaya çalışanlar, Firavunlarla birliktelikte izzet ve şeref görenler de Firavunlarla birlikte mahşer yerine gidecek. Muhammed Aleyhisselam bir grup oluşturacak. Kıyamete kadar Muhammed Aleyhisselam'ı örnek bilenler, ona benzeyen yönlerini çoğaltmaya çalışanlar, tıraş modeliyle mi, Kılık kıyafetle mi? Hanımlarıyla ilişkisi açısından mı? Doyma anlayışı açısından mı? İkram anlayışı açısından mı? İstikbal anlayışı açısından mı? İnfak anlayışı açısından mı? Paraya bakışından mı? Kılık kıyafet anlayışından mı? Peygambere benzeyen yönlerini çoğaltanlar da peygamberin dalgasına, onun fevcine kapılıp mahşer yerine giderken Ebu Cehillere benzeyenler, Ebu Cehil peşine düşenler, başkalarını, başkalarını, başkalarını örnek, lider ve önder bilip onlar peşi sıra gidenler de mahşer yerine onlarla birlikte gidecektir. Öyleyse ey Müslümanlar, kiminle gitmek istiyorsak mahşer yerine aman onları örnek bilelim, aman peygamberleri örnek bilelim, aman Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetine ittiba edelim, ona benzeyen yönlerimizi çoğaltalım da onunla birlikte mahşer yerine, mahkeme-i kübraya gitme imkanı, fırsatı elde etmiş olalım. Bakın, kadimden beri kulluk noktasında, hayır noktasında, hayır konusunda imamlar olduğu gibi şer konusunda, şer noktasının şer noktasında da imamlar, önderler, örnekler yeryüzünde hiçbir zaman eksik olmamıştır. Nuh Aleyhisselam'dan bu yana hayrın da imamları, önderleri var, şerrin de imamları, önderleri var. İnsanlar Allah'a kulluk konusunda nasıl ki kendilerine önder ve örnek bulmuşlar, yardımcılar bulmuşlar, Müslümanlarla birlikte bir hayat yaşama yönüne, cihetine gitmişlerse, Allah'a isyan etmek isteyenler de, günahkarlar da mutlaka kendilerine örnekler, önderler bulmuşlar. Birlikte rahatlayıp günahı çok rahat işleyebilmek için kendilerine günahkar örnekler bulmuşlardır. Öyleyse örneklerimiz kim, liderimiz kim, önderimiz kim? Allah rızası için onu bir daha düşünün. Evet, biz kıyamet günü insanları imamlarıyla birlikte çağıracağız dedi Rabbimiz.